Hepinize öncelikle hayırlı iftarlar. Bir yandan çorba servisi olurken fırsatı değerlendirelim ve sizlere bir merhaba diyeyim istedim. Öncelikle Göztepe Ataşehir Ümraniye metromuzda emeği geçen siz kıymetli çalışma arkadaşlarımıza, yöneticilerimize, yüklenici firmalarımıza, mühendislerimize, emekçi dostlarımıza, her birinize ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyorum. İftar sofrasına ben mi misafirim, siz mi misafirsiniz onu bilmiyorum ama misafir hepimiz burada Allah'ın en güzel sofrası diyelim, iftar sofrası, Halil İbrahim sofrasında buluşma anı, Yaradan'ın bize bahşettiği 11 ayın sultanın Ramazan ayında bir araya geldik. İnşallah dualarımız kabul olsun. Ramazan ayında insanlar birbirine daha bir yakınlaşır, birbirini anlar. İnsanlık için bile çok derin mesajları vardır. Anlayabilen insanlar için diyorum ki onlar şanslı insanlar. Bugün biz burada sizin çalışma ortamınızı hissetmeye ve sizlerin sofrasında bulunmayı kendimize seçtik. Ne mutlu bize. Çok özel bir hizmet yapıyorsunuz. İstanbul'umuza belki de tarihinin en önemli hizmetlerini sunan projelerin başında metro yapıları geliyor. Metro yapıları yapmak teknolojisiyle, mühendisliğiyle, maliyetiyle her aşaması ayrı bir titizlik gerektiriyor. Bu manada dediğim gibi o topyekün bütüncül yapı için emeği geçen herkesin ortaya koyduğu performans İstanbul ve İstanbul halkı için önemli. Ben de bu anlamda bu süreci çok önemsiyorum. Sevgili hemşehrilerim, değerli çalışma arkadaşlarım, metro konusunda muazzam bir 5 yıl geçirdik. Sizin gibi dostlarımızın emekleriyle 65 kilometre metroyu hizmete sunduk. Şimdi önümüzde sağlam bir hedef daha var. Zira devam eden 8 metro hattımız var. 8 metro hattımızın 2025'te açmayı tasarladığımız ki bu konuda iddialıyız. Birisi inşallah bu hattımız olacak. Göztepe Ataşehir Ümraniye hattı. Diğeri Samandıra Sultanbeyli bölümü olacak. O da çok önemli. Bir diğeri de inşallah Yıldız Kabataş bölümü olacak.
Bunları üst üste koyduğumuzda seneye 28 kilometre civarında bir metro hattını yine İstanbullularla buluşturmuş olacağız. Ve şu anda biz yerin altında açtığımız 65 kilometrenin yanı sıra tam gaz bulunduğumuz metro hattı da dahil 73 kilometre metro yapıyor durumdayız. Devam ediyoruz. Tam yol ileri diyerek devam ediyoruz. Ben açıkça bu iftar sofrasında seçim vesaire konularına girmek istemem ama yerin altında on binlerce insanımızın verdiği bu emeği görmeyip yani 8 kilometre metro yaptı diyerek bir dezenformasyon yaratmak adına, siyaset yapmak adına bu kadar insanların emeğinin küçümsenmesi konusunda belki de tarihe geçecek bir iddia oldu bu. Ama boşa boşa çıktı. Sonuçta açtığımız metrolar ortada. Öyle adımlanmayla dolaşılacak gibi değil. Bir gün inşallah adımlayarak dolaştırırız o arkadaşı buralarda. Ama tekrar emeğinize minnettarım. Sofranızda bulunmaktan büyük onur duydum. Dediğim gibi burada olan ve olmayan çalışma arkadaşlarınızın nezdinde her birinizin ailelerine en içten sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bu yaptığınız işler İstanbul'a hizmet. Sizler ekmeğinizi kazanıyorsunuz. Yüklenici firmalar deneyimleriyle bu işlerin yapılmasına vesile oluyor. Bizler bu süreci iyi yöneterek nitelikli, kimlikli işlerin var olmasını ortaya koyuyoruz. Amacımız milletimize ait bu projelerin layıkıyla insanlarımızın hizmetine sunulabilmesi. Bu manada burada kazanç sağlayan, ekmeğini evine götüren her kardeşimin, her hemşerimin de evine bolluk bereket diliyorum. Çocuklarına, gençlerine, evde yaşayan her insanına güzel bir gelecek diliyorum. Biz de inşallah o geleceği sağlama konusunda sizlere layık birer yönetici olma gayreti içerisindeyiz. Burada ben ve benim gibi siyasi yol arkadaşlarım, aynı zamanda bürokrasiden idareci yol arkadaşlarım var. Gerçekten bu önemli bir temennidir. Sizlere layık olmak, iyi yönetici olmak, devletine, milletine iyi hizmetler sunabilmek. Bir şeyin daha altını çizeyim. Bu kıymetli proje değerli bir projedir. Bu projenin sahibi de millettir. O parti bu parti değildir.
Biz milletimiz adına, İstanbul halkı adına bir proje ürettik, yapıyoruz, bitireceğiz ve insanlarımızın hizmetini açacağız ve İstanbul'un projesi olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin. Orucunuz kabul olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim hepinize.
Yani saatine göre oldu.